Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys,
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün size OTC grafiklerinde nasıl işlem yapılacağını ve ayrıca fraktal indikatörü ile teknik analizimle çok iyi çalışan durumları göstereceğim. Şimdi kanala abone olun ve beğeni atmayı unutmayın. Bu indikatör çok ilginç bir araç. Bize fiyat ters dönüşlerini gösteriyor ve bu bilgi grafik analizi yapmamıza ve ardından doğru karar verip çok iyi ve karlı işlem açmamıza yardımcı olacak. Ayrıca bu video altındaki açıklama kısmındaki linki kontrol edin çünkü orada kapalı Telegram grubumuz var. Başlangıç ve ileri düzeydeki traderler üyeli ve birlikte bir ekip olarak ticaret yapıyoruz. Orada ücretsiz ticaret sinyalleri paylaşıyor ve birlikte işlem açıyoruz. Çok iyi bir takım çalışması, ayrıca başlangıç seviyesindekileri için çok iyi bir şey olan ChatGPT 4 botum var. Eğer bu bir başlangıç seviyendeyseniz size çok yardımcı olacak. Şimdi ticaretimize başlayalım. Arkadaşlar, size çok iyi çalışan durumları ve bu indikatörün nasıl çalıştığını göstereceğim. Burada grafiklerimiz üstünde ve altında yeşil ve kırmızı oklara benzeyen bir işaretler var. Yani diyelim ki oklar ve fiyat zigzag bir şekilde hareket ediyor. Yukarı ve aşağı hareketler olabilir. Şimdi indikatörün dönüş noktalarını belirlemeye yardımcı olduğunu görüyorsunuz. Grafikte bir yeşil ok olduğunda bu fiyatın bu bölgeden geri çekileceğini ve sıçrayıp aşağı doğru hareket edeceği anlamına gelir. Ama grafik altında bir kırmızı ok gördüğünüzde fiyatın tersine döneceği ve sonra yukarı doğru hareket edeceğini anlamına gelir. İndikatör fiyat hareketleri yaklaşık aralığına belirlememize yardımcı olur ve buna göre yakın zamanda ters dönüşün olacağı alanı anlıyoruz. Bu bilgi fiyat hareketlerine belirlememize ve çok iyi işlemler açıp doğru karar vermekte gerçekten yardımcı olacak. Umarım bu ticaret yöntemi sizin için çok faydalı olur. Hadi ticaretimize başlayalım ve ilk giriş noktamızı bulalım.
So guys,
Evet arkadaşlar, burada şu anda aşağı yönlü bir hareket olduğunu ve grafik altında bir kırmızı ok olduğunu görüyorsunuz. Bu da ters bir hareket olacağını anlamına gelir. O yüzden bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmaya karar verdim. Ve yeşil bir mum çubuğunu görüyoruz. Bu da çok yakında bir yukarı yönlü geri çekilme olacağını anlamına gelir.
Gonna be but
Büyük bir geri çekilme olmayacak ama bakalım burada neler olacak. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat gerçekten yukarı sıçradı.
so guys,
Biz burada kar ettik. İndikatörü bize çok iyi yardımcı oldu ve bu yukarı yönlü düzeltme hareketinde başardık. Devam edelim ve başka bir giriş noktamızı bulalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, burada çok ilginç bir durumu görüyorsunuz. Grafik altında kırmızı bir ok ve çok güvenli bir aşağı yönlü hareket var. Ve burada zayıflama fiyatın durduğu yerde var. İndikatör bize bir tepki bekleyebileceğimizi gösteriyor. O yüzden bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açacağım. Tek yönlü güvenilir bir hareketten sonra küçük de olsa da bir geri çekilme bekleyebiliriz ama bu düzeltme hareketi geri alım bize kar getirecek mi yok mu onu kontrol etmemiz lazım.
So guys, it is
Arkadaşlar, bu çok ilginç çünkü fiyat gerçekten tersine döndü ve yukarı çıktı. Biz burada kar ettik. İndikatörün sinyali çok iyiydi ve analiz ile beraber çok güzel bir kar ettik. Devam edelim.
Well guys,
Arkadaşlar, burada bir süre sonra fiyatın istikrarlı bir şekilde aşağı indiğini ve kırmızı mum çubuğunu görüyorsunuz. Burada fiyatın durduğunu ve şimdi yeşil mum çubukların yukarı çıktığını görüyorsunuz. Bu yüzden burada destek seviyesine ve bu bölgeden bir geri çekilme, yani tekrar bir düzeltme olacağını görüyorsunuz ama indikatörü biraz takip etmemiz gerekiyor.
indicator. Well guys,
Evet arkadaşlar, indikatörü bize sinyal veriyor. Kırmızı ok. Bu yüzden bir dakikalık yukarı işlem açmamızı söylüyor. Bu durum ters dönüşün çok yakında bekleyebileceğimizi bize söylüyor. İndikatör giriş noktamızı, yani düzeltmenin çok yakında olduğunu söylüyor. Yeşil mum çubuklarını görüyorsunuz ve umarım bu durumda biz kar edebiliriz ve bir dakika bizim için yeterli olacak. Kontrol edelim.
So guys,
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat gerçekten yukarı çıktı. Biz burada kar ettik. Fiyat gerçekten düzeltmeye ulaştı. İndikatör bize çok iyi bir giriş noktasını, yani ters dönüş noktasını gösterdi. Ve devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
So guys,
Evet arkadaşlar, bir süre sonra aynı döviz çiftindeyiz ve geri çekilmenin ardından fiyatın tersine döndüğünü ve şimdi aşağı yukarı hareket ettiğini görüyorsunuz. Grafik üzerinde yeşil bir ok görüyoruz. Bu yüzden bu seviyeye bağlı kalarak 2 dakikalık aşağı yönlü bir hareketle ters bir işlem açalım. Fiyatın aşağı inip bu seviye kırılmasını bekleyeceğim. Aslında çok iyi bir aşağı yönlü potansiyeli var ve burada fiyat zirvelere düşüyor. Bu seviyenin çok yakında bu aşağı hareket kırılması oldukça mümkün. O yüzden bakalım burada neler olacak. Sanırım 2 dakika yeterli olur. Arkadaşlar, bu çok iyi çünkü fiyat gerçekten aşağı inip bu seviye çok düzsel bir kırmızı mum çubuğuyla kırdı. Bu yüzden destek seviyesinin kırılması durumda biz kar ettik. İndikatör yine doğruydu ve çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Tabii ki teknik analizle beraber ve bu indikatörle beraber kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar, burada ne olduğuna bakalım. Çok harika bir yönlü hareketi var. Fiyat düşükleri burada daha da yüksek oluyor ve grafik altında kırmızı bir ok var. Bu yüzden yeşil mum çubuklarını belirdiğini görüyorsunuz. Bu yükseliş trendi nedeniyle bu noktadan itibaren bir ters dönüş olacağını ve sonra fiyatın yukarı çıkacağını gerçekten görebiliyorum ve bu fiyat hareketi değişikliğinde kar etmek istiyorum. Bakalım burada neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çok iyi çünkü burada fiyat daha da yüksek hale geldi. Biz burada kar ettik. Gerçekten o bölgeden ters dönüş oldu. İndikatör yine de haklıydı ve çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Devam edelim. Arkadaşlar, burada fiyatın zigzag şeklinde hareket ettiğini görüyorsunuz ve piyasada belli bir şey yok çünkü biraz fiyatı daha takip etmemiz gerekiyor. Şimdi fiyat dürtüsel mum çubuklarıyla aşağı iniyor ve yeşil bir mum çubuğu belirliyor. O yüzden fiyatı biraz takip edelim ve indikatörden bir giriş noktasını bekleyelim. Arkadaşlar, burada grafik altında kırmızı bir ok var. O yüzden bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım. Bu durum fiyatın bir süre için çok yakında daha da yüksek hale geleceğini söylüyor. Gösterge giriş noktamızı ve analizimizi doğruladı. Bakalım burada neler olacak. Arkadaşlar, bu harika çünkü fiyat yükseldi. Biz burada kar ettik. Yine de başardık. Yukarı yönlü hareket bizi kar getirdi. İndikatör doğruydu ve bize çok iyi bir sinyal verdi. Bu yüzden çok iyi bir yukarı yönlü hareket, güvenli bir durum işe yaradı ve şimdiki depozitom 3000 dolar oldu. Bugün için son işlemi açalım ve çok ilginç bir şey bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada direnç bölgesini görüyoruz ve şimdi güvenli bir yukarı anı yaşadığımızı görüyorsunuz. Fiyat bu seviyeye yaklaşmış ama hala oraya ulaşacak alan bir yer var. Grafikte kırmızı bir ok görüyorsunuz ve fiyatın daha da yüksek çıkacağını söylüyor. O yüzden burada 2 dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım ve bu seferin yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü fiyatın harika bir yukarı potansiyeli var ve gerçekten bu seviyeye ulaşıp onu kırılabilir. Neden olmasın, bakalım burada neler olacak. Arkadaşlar, bu harika, gördüğünüz gibi fiyat bu seviyeye kadar gitti. Biz burada kar ettik, yani yukarı yönlü harekete başardık. İndikatör ise bize çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Piyasa değişikliklerini okurken bize bilgi sağladı ve teknik analiziyle beraber inanılmaz bir giriş noktalarını açtık. Ve şu andaki depozitomda 5000 dolar var. Siz şu indikatör hakkında ne düşünüyorsunuz, bana bilgi verin lütfen.
Evet arkadaşlar, bugün fraktal indikatörü ile çalıştık. Size bilgi verdim, gösterdim. Ve bu gerçekten ilginç bir indikatör ama biliyorsunuz benim en favorim Bollinger Band ama bu da dikkatinizi hak ediyor. Şimdi sizden grafiklerinize gidip bu videoda gösterdiğim çalışan durumları hepsini kendi ticaretinizde kullanın ve bu indikatörü deneyin. Sonrasında çok iyi kar edebilirsiniz. Geri bildiriminizi bekliyorum. Nasıl çalıştınız, beğendiniz mi yok mu? Ayrıca kapalı Telegram grubumuz var. Oraya sizi davet ediyorum. Bana private code kelimesini yazarsınız. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim ve beraber ticaret yapabiliriz. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.